Dr. Joe Dispenza. Bu bölümde sizi zihin ve maddenin tamamen ayrı olduğu düşüncesinden ikisinin ayrılmaz olduğunu belirten kuantum modeline taşıdım. Zihin maddedir ve madde zihindir. Dolayısıyla geçmişte değişmeye çalıştığınız tüm o zamanlarda belki de düşünceleriniz temelinde sınırlıydı. Büyük olasılıkla değişmesi gereken şeyin sizin dışınızdaki koşullar olduğuna inandınız. Üzerimde bu kadar sorumluluk olmasaydı ben de aşırı kilolarımı verebilirdim ve mutlu olurdum. Hepimiz buna benzer cümleler kurmuşuzdur. Eğer böyleyse o zaman bu etki ve tepkidir. Peki ya zaman ve yerin sınırlarının ötesinde zihninizi, düşüncelerinizi, duygularınızı ve olma halinizi değiştirebilseydiniz? Ya dış dünyanızda o içsel değişimleri önceden gerçekleştirip etkilerini görebilseydiniz? Yapabilirsiniz. Benim ve daha pek çok insanın yaşamını güçlü ve pozitif şekilde değiştiren şey, birinin zihnini değiştirmenin ve dolayısıyla yeni deneyimler yaşamanın ve yeni görüşler kazanmanın yalnızca kişinin kendisi olma alışkanlığını kırmasına bağlı olduğu anlayışıdır. Duygularınızı aştığınızda, geçmişinizin zincirlerine mahkum olmadığınızı anladığınızda, bedeninizden, çevrenizden ve zamandan daha üstün bir yaşam sürdüğünüzde her şey mümkündür. Her şeyin varlığını harekete geçiren evrensel zeka sizi hem şaşırtacak hem de keyiflendirecektir. Onun tek isteği arzu ettiğiniz her şeye erişim sağlamanızdır. Kısacası zihninizi değiştirdiğinizde yaşamınızı değiştirirsiniz.